Herkese merhaba gençler. Bugün CAR PARKİNG'de oynayacağız. Ama önce Car Parking'e başlamadan önce bir yeni bir karakter yaratacağız. Bu ilk önce sürücüyü özelleştireceğim. Hangi saç daha iyi? Şu, bu yok bu. Yok bu daha iyi. Hangisi daha iyi? Bu mu daha iyi yoksa bu mu daha iyi? Bu daha iyi ya. Bir de ten yapalım adama. Kara mı olsun? Teni ne renk olsun? Ha. Kara mı olsa acaba? Yok, bu böyle daha iyi. Çok kara olmasın, çok zenci olmasın. Ha. Biraz sakal yapalım. Ha. Hangi sakal daha iyi? Yok, bu çok kötü. Hayır, bıyık olmaz. Bıyık sakal da olmaz. Da olmaz. Heh, bu olsun ha. Bir de gardırop seçeceğiz ama. Yok, şapka olmaz. Dur dur. Saçı gitti. Hayır, sakal değil. He. Saç saç. İşte bu saç. Evet, bu saç çok iyi. Gardırop yapalım. Evet, şapka takmayacağız. Gözlük de takmayacağız. Hayır, bunlar olmaz. Bir kıyafet seçeyim adıma. Hangi kıyafet daha iyi? Bu mu? Yok. Bu iyi. Evet, bu iyi. Eldiven yok, eldiven olmaz, zaten altın alınıyor. Pantolon giydirim adıma. Bu olur mu? Yok, olmaz. Bu mu olur? Heh, bu güzel işte. Ayakkabı da giydirelim. Ha. Ayakkabımız güzel bir tane varmış ama. Evet. Şimdi bunu bir kaydet ve devam et diyorum. Ha. Evet, bakalım. Dırıdıt dırıdıt. Ah, bir dakika, bir dakika gençler, sanırım e-mailimi ve pasaportumu giymem gerek. Hemen devam edeceğim. Evet arkadaşlar, evet gençler, şimdi hesabıma girdim ve şimdi size arabamı gösterip, arabalarımı gösterip oyuna başlayacağız. İşte arabamız bunlar. İşte bakın, bir tane Hızlı Öfkeli arabası. Hızlı Öfkeli 8'deki Toyota'nın arabası.
Evet, işte bunlar da bu şekilde diğer oyundaki diğer arabalarım ha. Burada bir tane var. İşte bu da böyle. Bu da böyle olacak. Bu da BMW. Ve bu da Koenigsegg Agera. Bununla oynayacağız. Evet, işte böyle. Yalnız biraz kasıyor arkadaşlar. Biraz kastığı için biraz donabilir. İşte temizlikçi buradan. Hayır, şey yapma. Biz şu an ne modundayız? Mesela bu moda gideceğim biz. Şuraya bir tamir edelim. Bir dakika, ezilmiş bir yer var mı? Yok galiba ama ben yine tamir edeceğim. He. Ve şimdi hemen arabayı da temizleyelim bakalım. Ha. Evet, bakın arabayı nasıl temizlemişim. Güzel temizlemiş miyim? He. Bu arada bu araba ilk önce kırmızıydı. Gösterdiğimde görmüştünüz. Ama bunu ben maviye boyadım. He. Çünkü kuzenim boyamamı istedi de o yüzden öyle yaptım. Ha. Şimdi biz bir hız yapalım bakalım. Biraz kasıyor yalnız. Hayır, ona basma, ona basma. Hı. De şimdi bir hız yapalım bakalım. Ha. Hı. Yani hız yapmaya bir gidelim. Ha. Hı. Durma, neden kasıyor bu bu kadar? Hı. Neyse, ben hız yapacağım yere gidip videoya devam edeceğiz. Hı. Gençler, sanırım sonunda geleceğim yere geldim. He. Bu haritadan göstereyim size nereye gittiğimi. İşte buradayım bak. İşte buradayım bakın, işte buradayım. Neyse, biz hızımızı yapabiliriz sanırım artık.
Evet, demin haritadan nerede olduğumu göstermiştim. Evet. Bakın hemen hızdan çabucak hızlandık, gördünüz mü? Aa, daha gelmemişiz galiba gideceğimiz yere. Bu arada az önce ufak bir kaza yaptım. Bu yüzden şurası ezildi. Biz şimdi bir hızımızı yapalım bakalım. Ha. Ama dümdüz bir yolda hız yapabiliriz yalnız. Burası düz bir yol değil. Ha, burasıydı galiba. Burası mıydı acaba? Burasıydı galiba. Evet burasıydı. Bakalım kaç kilometre hız yapacağız. Ani ben nereye geldik biz? Ne, şuradan gideceğiz galiba. Heh, burasıydı. Şimdi bir hız yapacağız. Ama dikkat edelim mi? Kaza yapmayalım ha. Bakın çabucak 300'e çıktık, gördünüz mü? O ne ben yavaş her şey işte sürülmüyormuşuz. Bakalım 300'e çıkabilecek miyiz? Evet, 300'e çıktık, çok iyi. Bakalım 400'e çıkabilecek miyim? Hem. Oo, çok iyi. Oo, tünele girdik. Ve 400'e çıkıyoruz galiba. 400'e çıkmak üzereyiz. Umarım 400'e çıkarız. Hadi hadi. Hadi be. Buraya çarpmasaydık 400'e çıkabilecektik daha çabuk. Evet, çok hızlı gidiyoruz. Bayağı hızlandık. Evet, 400'e çıkamadık galiba. Oha, fena çarptık. Oha. Evet, şimdi dümdüz yol bitince artık videoyu bitireceğim. Hadi. Hadi be, yine vurduk ama. Aa, işte bir şey var. Bir okul gibi bir şey var, bir feshane gibi. Sanırım burası bir feshane. Evet, burası bir feshane. Neyse, biz biraz daha hızlanabiliriz belki.
Evet, 250'ye çıktık. Evet, maalesef 400'e çıkamadık. 400'e maalesef çıkamadık. Şimdi şehrimize dönüp videoyu bitirmeden önce size bir şey göstereceğim. Hemen şehrimize dönüyorum şimdi. Evet gençler, şimdi şehrime dönmeye başladım. Burada 300'e çıktım. Bakalım 400'e çıkabilecek miyiz? Çıkacağız galiba. Umarım çıkabiliriz. 400'e çıkıyoruz, çıkıyor. Hadi hadi. Çıkabiliriz 400'e. Ve çıktık. İşte bu. Ani bir şey vardı orada. Aa, para mıydı o? Ha. Neden durmuyor bu ya? Evet, hemen o gördüğümüz para gibi şeyi alacağız. Evet arkadaşlar, maalesef şehirden erken beni oyundan attı. Bu da para gibi gördüğüm şeyi bulamadım. Bu yüzden onu alamadım. Ama bu arada yalnız arabayı tamir edince, arabaya benzin alıp tamir edince bana 15 tane altın verdi. Evet, videomuz bu kadardı. Abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.